Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda ilk önce bir <laughs> anlatayım. Boyalı bir şeyler yapacağız artık. Yenilebilen gıda boyası diyorum. Altında sarı ve yellow yazıyor. Bunda da lacivert dark blue yazıyor. Dark'ı daha yeni öğrendiğim için daha burada yaptım çünkü blue'yu biliyordum sadece. Ben o yüzden işte öyle yazıyor. Bu böyle boyalarımız var ama gıda boyası yenilebilir dediğim gibi. Bunlarımız var. Bir tane ayranımız için bu var. Ayranı sarı renkte yapacağım. Gördüğünüz gibi Donald'ın bu ne? Indomie'yi bu renkte yapacağız. Çünkü bundan bayağı çok var. Ayranımız da
Yani bu renk günü yaptığımız zaman istediğiniz renkten yiyecek yapılabilir, değil mi?
yani yapabiliriz. Evet. Biz de renk günü yapmıyoruz ama sarı sarı şeyime uyuyor. Sadece lacivert yok. Şu da laciverte uyuyor mu anlamadım ama galiba lacivert. Değişik bir şey olmuş. Başlayalım mı? Kaynamış suyumuz da var arkadaşlar. O neredeydi? Orada.
Durduralım.
Arkadaşlar biz sıcak suyu koyduk. Hatta şöyle görünüyor mu? Görünüyor diye deney yaptık biz.
Evet.
<laughs> Görünüyormuş ama çok buhar çıkıyor şu anda. Birazcık sıvılaşmaya başladı galiba ya. Çatal çıkıyor içinden. Böyle biber ve Indomie bumbu diye şöyle bumbu sauce <laughs> gibi bir şey çıkıyor. Bir de şöyle bir şey var. Bahan pelenk solid ingredient. <laughs> Öyle bir şey neyse.
Neyse onları okuma. İçinde baharatlar var kızım.
Evet. Bunda biber o belli yani. Şurada biberler var.
Hı, sosu var.
Bunu katayım mı ilk önce?
Önce bence baharatları koy, sonra.
Tamam, onlar da olmalı yani.
Rengini görüyorsun, şeffaf şu anda.
Evet. Yani o yüzden sarıyı dökmeyeceğim arkadaşlar. Sarı da bitmiş gibi bir şey, pardon ama. <laughs> Nasıl açacağım? Şöyle.
Yiyebileceğin gibi dök ki.
Acıdan da koyacağım arkadaşlar. Ben acıya alıştım bugünlerde niyeyse. Bilmiyorum. Oy, elim yanacaktı. Şöyle çöplüğümü <laughs> şuraya koyayım. Bundan da dök. Ay, birazcık <laughs> açıldı ama. Şöyle birazcık dökeyim. Evet, güzel. Tam benim istediğim gibi oldu arkadaşlar. Şöyle bir şekilde baharatı koyayım.
Ama sanki bunu yapamayacağım. <laughs> Arkadaşlar yapamıyorum. Ay biber de gitti. Bulamaç oldu. <laughs> Çok fena. Ben bunu nasıl yiyeceğim şimdi? Şuraya bakın arkadaşlar. Çok fena oldu. Ben bunu nasıl yiyeceğim? Ay sen de bir dökülmeseydin.
Tamam, dökme artık istersen.
Bence de yani çok bile oldu.
Kalsın, sonra temizlersin orayı.
Kalsın ya. <laughs> Ya o biberi nasıl yiyeceğim? Bu nasıl açacağım asıl?
Bir karıştır ama çatalıyla önce. Ne rengi geldi, giriyor görelim.
Nasıl yani?
Hayır, baharatları döktük ya.
Ha, o kendisi dağılıyor aslında ama.
<clears throat> Rengi.
Uy, <laughs> gidiyordu arkadaşlar. Aa, yumuşamış. Birazcık dağıtayım şu biberleri de <laughs> kalmasın. Kalmasın derken yani içine gidiyor. Arkadaşlar böyle bir şey oldu. Bakın suyunun rengine, biberler yanıp kül oluyordu.
Hı.
<laughs> Şöyle yaptım. İyice bir rengine bakın arkadaşlar. Ya şunu da bir açabilsem. Nasıl açacağım ben bunu? <laughs>
Yardım edeyim mi?
Evet bence de çok acıtıyor ucu. Oo, ay elim boya oldu. <laughs> Niye gitmiyor bu? Ha, şöyle tutayım.
Damlasın.
Aa, damlıyor. Bir tane daha.
Bence fazla oldu. Tamam.
Benim elimde oldu.
Tamam, durduralım, ellerimizi yıkayalım.
<laughs> Evet. Tamam. Arkadaşlar şöyle bir renk. <laughs> Çok garip. İlk kez böyle bir şey deniyorum arkadaşlar. O yüzden çok garip diyorum. Bilmiyorum ama eskisinden daha garip <laughs> oldu, o belli.
<laughs> İyice karıştırsana Ceylin.
<laughs> Ay şey çıktı ya.
Bakalım rengine.
Suyunun rengini ya <laughs> dökülecek havası. Suyun rengini hatırlıyor musunuz?
Hı hı.
Böyle acımsı bir renk vardı ama yani düzgündü. Bu ara elimiz çıkmadı.
Elimiz çıkmadı.
<laughs> Çok kötü ya. Sarıda nasıl olacak merak ediyorum. Şöyle bir sıvasam daha iyi. Çünkü sarıda da bulaşırsa yok artık diyeceğim. Bence yok artık demeliyim de.
Arkadaşlar bu bekleyelim, biz ayrana geçelim bence.
Bakalım.
Oo, bayağı güzel olmaya başladı. Tadı değişecek mi merak ediyorum. Doğrusu biberler hiç değişmedi. Ay <laughs> gidiyordu. <laughs> Gel şuraya. Tamam, bu gitsin, ayranı deneyeceğiz arkadaşlar. Sarı olacak mı bilmiyorum. Bunda da bir tane çubuk gerekiyor. Onu alırız biz <laughs> durdurup.
Kaşık.
Küçük bir kaşık aldı annem. Bu. Çay kaşığı. Hoppala. Ay. Hoppala. Şu kadar yeter bence. Hem zaten boya da çok yok yani. Fazla taşırmayalım. Koyalım bunu. Çok garip oluyor. <laughs>
Bir şekilde açsa.
Açalım. Fışkırmıyor değil mi bu? Sarı, turuncu gibi bir şeymiş ya. Bu var mı? Emin miyim ben? Arkadaşlar bir ses geliyordu ama şuradan bakınca hiçbir şey yok.
Tamam, din şöyle tamamen düz bir şekilde tut bakalım.
Aa, birazcık damlamış arkadaşlar. Sarılık var bakın.
Ha gözükmüyor. Ha gözüküyor.
Ama galiba olmayacak. Ya şurayı yüzüme geldi mi ya?
Bitmiş mi?
Şöyle yapalım arkadaşlar bir de. Oh, girdi.
Tamam. Bakalım.
Hadi tamam. Girdi en fazla.
O bitmiş galiba, değil mi?
Evet bitmiş ama yüzüme sıçradı galiba. Şurama gelmiş gibi.
<laughs>
Gelmiş.
Bakayım.
Gelmiş. <laughs> Ya of. Şunu da karıştıralım bakalım.
Harika oldu.
Vay, ben artık böyle yaparım. <laughs> Mavi nasıl olurdu kim bilir. Ayranın tadına bakacağım. Ama dilim olur mu ya?
Bilmem.
Deneyeceğiz. Wow, bir şöyle deneyeyim mi? Tadı değişmemiş. Belki tamamen içince olur belki yani. <laughs> Çok sevdim. Arkadaşlar tamamen sarı oldu.
Rengine bayıldım.
Çok canlı bir renk oldu.
Arkadaşlar maviyi de mi <laughs> denesek? Bunu içeyim, bir tane de mavi olur mu? Bence olur ya. Ama sarı mükemmel oldu. Ya beni hayal kırıklığına uğratmadığın için teşekkürler sarı boya. <laughs> Sen gidebilirsin. <laughs> Çünkü bitti arkadaşlar yani. Sadece mavi çok vardı. Mavi nerede? Mavi nerede? Aa, annem oraya koymuş tezgaha. Ama elim... <laughs> Keseceğim ya annem şu anda. Ben görebiliyorum. Evet geldi. Sen de benim el düşmanım oldun. Çünkü elimi boyadın. <laughs> Sen de oraya geç. Sen bitmedin ama neyse burada kal. Ben ayranı birazcık içeceğim. <laughs> Şuraya koyayım. İçiyorum bakalım olur mu sarı?
Evet.
Ne?
Hafif hafif ama. <clears throat>
Oldu mu şimdi? Ben ekrandan bakacağım kesinlikle.
Dilin hafif oldu. Hafif öyle. Hı hı. Biraz.
Biraz daha içeyim mi? Olur mu ya? İçeceğim. Çünkü arkadaşlar fazla karıştıramamışım. <laughs>
Evet.
Oldu mu? Durduralım bir, ben aynadan <laughs> bakmak istiyorum ama sonra da bakabilirim yani, neyse. Ayranı da tamam.
Videodan zaten bakarsın. Çektik biz.
Evet. Şöyle karıştırayım.
Tadı hiç değişmedi değil mi?
Yok değişmedi ama bu oluyor mu ya? Oldu galiba bu.
Onun tadına bak bakayım.
Bir saniye. Şunu içeyim. Ay. Bunu da buraya koyduk. Gel bakalım. Ay sıcakmış. Hadi bakalım. Dilim acaba böyle renk değişti.
Aç bakalım. Sarı oldu tam.
<laughs> Şu anda tam bakmak istiyorum ama bakamıyorum. Oo, bayağı yeşil gibi olmuş. Yeşil diyorum ama. Dilim yandı. Dilim acısından ya. Yandı bildiğin arkadaşlar. O kadar sürme koymamalıydım acı. Acı koymadım ki kendisi döküldü. Ayranım bir de bitti.
Hı hı.
Biraz daha yiyince olur. Suyunu içince olur bence. Ama ben bunda mavi deneyeyim mi anne? Sarı ile
Başka bardak al istersen ama.
azıcık kalmıştı. Arkadaşlar şimdi aldım. Bir de dilime baktım arkadaşlar. Bayağı olmuş. Babama da gösterdim. <laughs> Her şeyi gösteriyorum. Ayranımızı dökelim. O da bir tane daha yemek istiyorum ama neyse o kalsın. Çünkü hepsini yiyemem arkadaşlar. Bir de arkadaşlar ben birazcık çekmeden önce birazcık et yedim ama neyse. <laughs> Şöyle koyalım.
Çok koyma istersen.
Oy. Zaten az önce de bu kadar koymuştum. Bu sefer şu şekilde kalsın. Senin elin. <laughs> Ben şöyle saklanıyorum arkadaşlar. Elin anne senin elin.
Yine mi oldu?
<laughs> Elin.
Evet. Yine oldu.
Acaba mavi oldu. Mavi oldu. Bir de üçüncü damlayı koyayım. Evet arkadaşlar. Ay. Arkadaşım sen niye habire? Şuna bakın arkadaşlar, elim gitti ya. Arkadaşlar ağzımda renk değişimi <laughs> olacak, onun farkındayım. Arkadaşlar bakın, simsiyah gibi bir şey oldu. Şimdi karıştırıyorum.
Oo, bunun rengi de çok hoş.
Wow. Çok güzel arkadaşlar ya. Şöyle arkayı da altı da yapayım. Mükemmel. <laughs> Mükemmel. Ama birazcık açık rengi gibi bir şey oldu. <laughs> Yine değişmemiş arkadaşlar. 3 damla attım. Bunda 2 damla. 2 damla ne? <laughs> Hepsini boşalttım. Bunda 2 damla atmıştım arkadaşlar maviyle. Bu bayağı güzel oldu. Bu yiyeceğim <laughs> birazcık. Ama çok fena ya arkadaşlar. Bunu da içip bitireceğim arkadaşlar.
<laughs> Bakıyoruz.
Evet, biraz.
Hepsine bakacağım arkadaşlar. Çok merak ediyorum, hepsine bakacağım.
Ceylin bugün rahat rahat uyuyacak. 2 bardak ayran içti.
Oruç da tutuyoruz neye de olsa arkadaşlar. Ay.
Ceylin hemen hemen 4 yıldır oruç tutuyor. Şu anda 8 yaşında. 4 yaşından beri oruç tutuyor.
O kadarını da bilmiyordum.
Önce
Ben 5 yaşından beri biliyordum arkadaşlar. 4 yaşındaymış.
3 gün tuttu. Sonra 5 gün tuttu. Sonra 1 ay tuttu.
Şimdi de bir gün tutmadım. <laughs> Öyle. Çünkü arkadaşlar o gün şöyle bir şey oldu. Ben kalkamadım. Artık ben yatmadan önce yapıyorum. Sahur muydu? Sahurun mu? Çünkü uyuyup uyandığımda yemiyorum. Öyle bir şey var. Ben de o gün uyandım. Babam dedi ki çok yorgunsan gidip uyuyabilirsin, bugün tutma dedi. Ben de öyle yaptım. Yoksa tutmaya hevesliydim arkadaşlar.
Bir de online dersi var. Normalde de 2 günde okula gidiyorlar ya, erken kalkıyorlar. Ceylin de geç yatıyor tabii biraz.
<laughs> Birazcık arkadaşlar.
Diline bakalım. Evet, mavi oldu artık.
<laughs> Böyle yapıyorum da iyice görebileyim arkadaşlar.
<laughs>
O yüzden hala mavi bitmedi arkadaşlar.
Hadi videomuzu bitirelim.
Ben de bunu <laughs> yiyeceğim. Bu burada kalsın. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı, yorum yazmayı ve şuradaki koyduğumuz i butonundan bizi takip etmeyi unutmayın. <sighs> Zili de artık açarsınız.
<laughs> Bence de açsınlar.
Açın çünkü bütün videolarımızdan haberdar olacaksınız arkadaşlar. <sighs> Maskenizi takmayı, ellerinizi yıkamayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Çocuk kalın. Ben de çocuğum. Hoşça kalın.